Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size kahvaltılık da diyebilirsiniz, tatlı da diyebilirsiniz, nasıl isterseniz öyle deyin. Ama kan şekeriniz düştüğünde ya da sabah kalktığınızda uzun süre tokluk hissiyatı istiyorsanız, biraz da böyle tatlıya meftunsanız tam sizlik bir tarifim var. Kinoalı, karamelize elmalı, orman meyveli güzel bir tatlı. Hem yoğurtlu hem karbonhidratlı, yakışıklı bir tatlıdan bahsediyorum. Mutlu uyanmak istiyorsanız, gününüzün de enerjik geçmesini istiyorsanız mutlaka bu tarifi uygulayın derim. Şimdi burada haşlanmış kinoa var elimde ve diğer malzemeler. Tek tek saymayacağım. Öncelikli olarak elmaları hızlı bir şekilde karamelize etmekte fayda var. Şöyle yapıyoruz. Yarımını da dörde bölüyorum. Bunu yapabilmeniz için biraz çapraz tutmanız bıçağı yeterli olacaktır. Ben öyle elmayı yerken A'dan Z'ye çekirdeğiyle birlikte yediğim için aralarını genel olarak almam. <laughs> Denemediyseniz deneyin. Hiç öyle çöpe falan gitmenize de gerek kalmıyor evde falan otururken löp diye yutuyorsunuz. Şimdi bu elma yeterli. Tavam ısınık. Daha önceden iyi bir şekilde ısıttım. Şimdi şekeri bir ekleyelim içerisine. Bakın görüyor musunuz dumanı? Bayılıyorum bu görüntüye. Oo, anında, anında aldı rengi. Biraz daha ekleyelim. Süper. Şimdi şeker, inanın bana, daha önceden tavayı ısıttığımız için normalde üç dört dakika beklersiniz. Benim hiç beklememe gerek kalmadı. Koyduğum gibi görüyorsunuz rengini aldı. İçerisine bir miktar tereyağı ve kısıyorum altını. Süper. Şimdi şeker karamelize oldu. İçerisine elmaları gönderiyorum. Ve şöyle küçük bir karıştırma işlemi. Özellikle o şekerin ve tereyağının mis gibi kokusunu elmalar alsın. Aktüel abi bunu görelim mi? Şu görüntüyü alıyor musun bak. Şekerin zaten karamelize olduğunda ortaya çıkardığı böyle vanilyaya benzer bir aroma vardır. İnanılmaz. Tereyağıyla birleştiği zaman uzay yapıyor. Bunu bir köşeye koydum. Şurada elimde balım vardı. Birazcık da bal göndereceğim bunun içerisine. Kalanını da yoğurda. Birazcık daha aromatik hale getirmek istiyorsanız bir tane çubuk tarçın atın. İçerisinde şöyle ufak bir karıştırma işlemi yapın. Ya da toz tarçın, biliyorsunuz tansiyonu ya da böyle hani insanın dengesini sağlaması açısından da çok faydalıdır. Toz tarçınla da ilerleyebilirsiniz. Dizayn etme aşamasına yavaş yavaş geliyorum. Bakın bu kadar hızlı yapabileceğiniz bir tariften bahsediyorum. Hani Çinliler sushi çubuğuyla her şeyi karıştırıyorlar ya. Benim için de artık çatal, kaşık, bıçak hiç fark etmiyor. Mikser gibi böyle bir kaşıkla.
Elmaların tam pişmesini beklemenize gerek yok. Maksat o diriliklerinin bir tık gitmesi yeterli. Yani böyle hamur gibi olmasını beklemeyin. Diri kalması sizler için daha iyi. En alt kısma böyle bir kaşık kinoa bırakıyorum. Hemen üzerine elinizde ne varsa, çilek olabilir, böğürtlen olabilir, hangi meyveler varsa karıştırabileceğiniz onları eklemeniz yeterlidir. Özellikle bardağın köşe kısımlarına bırakıyorum ki diğer malzemeler eklendiğinde dıştan görünebilsin. Şimdi bir miktar yoğurdunu ekleyelim. Üzerine hafif karameliyle birlikte elmaları nasıl aşağı doğru akıyor, inanın ben de onunla birlikte akıyorum şu an. Düşünsenize bunu kahvaltıda yapıyorsunuz. Öğlene kadar hiçbir şey düşünmeyin. Hemen üstüne biraz granola. Yulaf ezmesi de olabilir bu arada. İlla granola olmak zorunda değil. Yulaf ezmesinden de faydalanabilirsiniz. Bu kırk yaş üstü için de tavsiye edebileceğimiz lezzetlerden bir tanesi. Şimdi üzerine yoğurt. Bu elma işin başrolü olduğu için şöyle üste doğru bir tane daha elma bırakacağım. Oo. Birazcık böyle kontrast olsun. Biraz kinoa ve bunu finale sakladım. Son olarak da birkaç tane yaban mersini. Şu kahvaltılık, Mutlu Sabah diye boşuna koymadım ismini. Sporcular için ideal bir kahvaltı. Kendini fit hissetmek isteyen hanımefendiler için süper bir kahvaltı. Çocuklarını okula gönderen bir anne için çocukları adına süper bir kahvaltı. İşte efendim, gününüzün güzel geçmesini istiyorsanız siz de sıvayın kolları, girin mutfağa. Bu tarz yakışıklı lezzetlerle hem kendinizi mutlu edin hem de sevdiklerinizi. Tüm bu yakışıklı tariflere ve daha fazlası için YouTube kanalımı ziyaret etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Muhabbetle kalın.